Geçtiğimiz hafta resmi bir ziyaret için Hollanda'ya gelen Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bu ziyaretinin ardından Türkiye'ye döner dönmez gerekli olan düğmelere bastı. Başbakanlık yurt dışındaki koruyucu aile veya kurum denetimine verilen çocukların davalarını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıyacağını açıkladı. Başbakan Tayyip Erdoğan'a sunulan ve Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın da kontrolünde başlatılan eylem planının sloganı "Çocuk meselesi, devlet meselesi" oldu. Yunus'un geri alınması için başlatılan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sürecinde savunmayı bizzat Başbakanlık hukuk müşavirlerinin hazırlayacağı ve bu davanın ardından diğer Türk çocukları için de başvuru yapılacağı belirtildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde davası görülen tüm ailelere maddi ve hukuki destek verileceği belirtilirken, daha önce bu tür konularda açılan davalardaki neticeler nedeniyle Ankara'nın kozunun kuvvetli olduğu öngörülüyor. Hazırlanan eylem planı çerçevesinde Avrupa'daki Türk avukatların bu konularda eğitilecekleri, öte yandan Türk ve Müslüman ailelerin bakıcı aile olmalarına destek verileceği belirtiliyor.